Evet arkadaşlar, şimdi gene başladık arkadaşlar. Şimdi tekrar basayım arkadaşlar. Şimdi videoyu durduracağım arkadaşlar. on beş falan yapıp geleceğim arkadaşlar. Bay bay. Başla. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. on rütbe yaptım. on rütbede devam edeyim dedim arkadaşlar. Yani bu kadar az sürmesin video arkadaşlar. Evet şimdi arkadaşlar şu anda her, herkes bot değil yani. Birilerinin söylediğine inanmayın yani arkadaşlar, bot falan. Ha, on rütbeden az sonra bot geliyor yani. A ne yapalım? Ya kardeşim bırak beni.
on üç rütbede bence. Bırakalım.
on üç rütbe değil, on beş. Evet arkadaşlar, şu ana kadar keseceğim arkadaşlar, yani tam ke keseyim böyle on iki rütbeye kadar arkadaşlar, sonra devam edeceğim. Bay bay. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda Crow'um on üç rütbe arkadaşlar, öyle. Şu anda çıkışa basacağım arkadaşlar. Çıkışa bastım. Arkadaşlar çıkışa bastım. Kaç kupa geldi arkadaşlar? iki yüz otuz üç kupa geldi arkadaşlar. Yani bu da çok güzel bir re- rekor arkadaşlar. Yani bence rekor kırdığımızı düşünüyorum arkadaşlar. iki yüz üç kupa geldi arkadaşlar. Çok iyi bir şey yaptık. Bay bay, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.